İnsanlar, kabir azabı diye bir hikaye uydurmuş ve bunu Allah'ın kelamıymış gibi aktarmışlardır. Oysa dayandıkları bu rivayetler hakikatle bağdaşmıyor. Allah'ın sözü gerçektir, kim kendi dilinden yalan uydurursa, o Allah'a karşı iftira edenlerden olur. Nahl Suresi 116. Dillerinizin uydurduğu yalana dayanarak, bu helaldir, şu haramdır demeyin. Yoksa Allah'a karşı yalan uydurmuş olursunuz. Şüphesiz Allah'a karşı yalan uyduranlar kurtuluşa eremezler. Evet, görüyoruz ki Allah dışında söylenen her söz aslında Allah'a karşı uydurulan bir sözdür. Kur'an'ın hiçbir yerinde kabir azabı yoktur, Allahu Teala bundan bahsetmemiştir. Bizim görevimiz sadece ve sadece şerefli Kur'an'a uymaktır. Allah bize neyi haber verdiyse, onu hakikat olarak kabul etmek ve o yolda ilerlemektir. Aklını kullanan toplum için bunda ibret ve dersler vardır. Selametle.